Mekke'den Medine'ye göç eden Müslümanlara muhacirler yani göç edenler denildi. Muhacirleri barındıran, onlara her türlü yardımda bulunan Medineli Müslümanlarsa ensar yani yardım edenler olarak adlandırıldılar. Muhacirler Medine'ye yanlarında hemen hiçbir şey getiremeden ulaşmışlardı. Önemli bir bölümü zengin insanlardı ve Mekke'nin mal mülk sahibi kesimi arasındaydılar. Ancak hicret ederken bu malların tamamına yakınını geride bırakmak zorunda kalmışlardı. Hicret gizlice yapıldığı için dikkat çekmemeleri gerekiyordu ve bu nedenle yola çıkmadan önce mallarını satmaları mümkün olmamıştı. Rabbimiz bir ayetinde muhacirler hakkında şöyle buyurmuştur. Bundan başka bu mallar hicret eden o fakirleredir ki onlar Allah'tan bir fazla arayıp Allah'a ve onun Resulüne yardım ederlerken yurtlarından ve mallarından sürülüp çıkarılmışlardır. İşte bunlar sadık olanlar bunlardır. Ensar, önceki yıllarda hac mevsimlerinde Mekke'ye giderek gizlice Resulullah'a biat eden ya da biat eden Müslümanların tebliğiyle İslam dinini kabul eden yesiplilerden oluşuyordu. İslam'ı Mekkeli Müslümanların çoğundan daha geç kabul etmişlerdi ama onlar gibi güzel ahlaklı, samimi ve fedakardılar. Evlerini, yiyeceklerini, mallarını ve mülklerini muhacirlerle gönülden paylaştılar kendileri ihtiyaç içinde kalsalar bile onların rahatını üstün tuttular. Allah muhacirlerle ensar arasındaki bu güzel din kardeşliğini ve gösterdikleri üstün ahlakı şöyle haber verir. Kendilerinden önce o yurdu hazırlayıp imanı gönüllerine yerleştirenler, hicret edenleri severler ve onlara verilen şeylerden dolayı içlerinde bir ihtiyaç arzusu duymazlar. Kendilerinde bir açıklık olsa bile kardeşlerini öz nefislerine tercih ederler. Kim nefsinin cimri ve bencil tutkularından korunmuşsa işte onlar felah bulanlardır. Hicretin hemen ardından Mekke'deki müşrikler göç eden Müslümanların evlerini, dükkanlarını ve tüm diğer mülklerini yağmaladılar. Bunun haberi de çok geçmeden Medine'ye ulaştı. Ama bu durum onlarda hiçbir şekilde endişe ve hüzün oluşturmadı. En büyük zenginliğin Allah'a iman ve teslimiyet olduğunu, Allah'ın kendisine güvenen kullarının güvenini boşa çıkarmayacağını biliyorlardı. Allah, Ensar ve Muhacir'in bu üstün ahlakına karşılık onlardan hoşnut olduğunu Kur'an'da şöyle bildirmiştir. Öne geçen muhacirler ve ensarla onlara güzellikle uyanlar. Allah onlardan hoşnut olmuştur, onlar da ondan hoşnut olmuşlardır. Ve Allah onlara içinde ebedi kalacakları, altından ırmaklar akan cennetler hazırlamıştır. İşte büyük kurtuluş ve mutluluk budur. Muhacirler çok kısa bir zamanda Medine'de rahat barınaklar elde ettiler. Dahası kısa zamanda iyice güçlenecek ve Mekke'li müşrikleri mağlup edecek güce ulaşacaklardı. Rabbimiz bir ayette muhacir Müslümanları zayıflıktan büyük bir güce nasıl ulaştırdığını şöyle bildirmiştir. Hatırlayın, hani sizler sayıca azdınız ve yeryüzünde zayıf bırakılmıştınız. İnsanların sizi kapıp yakalamasından korkuyordunuz. İşte O, sizi yerleşik kılıp barındırdı, sizi yardımıyla destekledi ve size temiz şeylerden rızıklar verdi ki şükredesiniz. Allah Müşriklerin her türlü çabalarına rağmen Rabbimizin lütfuyla Müslümanlar güçlendi, İslam ahlakı yaygınlaştı. Mekkeli müşrikler kendilerini Arabistan'ın hakim olarak görüyorlardı. Atalarından öğrendikleri ve yüzlerce yıldır değişmeden gelen batıl geleneklerine körü körüne bağlıydılar. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin önderliğindeki küçük bir grubun bu batıl inanışları ve uygulamaları tamamen ortadan kaldırıp İslam ahlakına hakim kılacaklarını ummuyorlardı. Ama hiç ummadıkları şey başlarına gelecek ve beklemedikleri bir biçimde mağlup olacaklardı.